Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Livik oynuyoruz.
Evet ya, ben de
Yanımda Furkan var. Hoş geldin Furkan.
hoş buldum. Bugün uzun yok uzun bugün üçüncü Livik oynayışımız.
Evet. Size e, şu an video depoluyoruz. Depoluyoruz.
Aynen, bayağı video var şu an. Ben Berat'a diyorum ki günlük iki tane video çek. Berat diyor ki yok ben.
Arkadaşlar iki video istiyorsanız yorumlara yazın. Bakalım arkadaşlar istiyor mu? Ben yani düzenli olsun diye günlük bir tane video diyedim de ama.
E tamam, düzenli olarak iki tane video çek o zaman.
Furkan ama ileride ileride büyüyünce nasıl atacağım mesela?
İki tane at. E tamam, o zaman tekrar bire düşürürsün ya da aynı durursun sanki, ne olacak?
Ama işte Furkan müsait olamıyoruz. Ders şeyler var. Ortam müsait olmuyor. Dersler oluyor.
E tamam, şu an dep kaç tane depolamışsın? sekiz dokuz tane depoda var. Onlar iki, her gün beş tane çekiyoruz ya da üç tane çekiyoruz. Bunlar boş boş duracağına.
Tamam o zaman yaparım.
Evet, istek at bana Berat.
Niye kızıyorsun ki Furkan?
Bir şey mi dedim Berat, istek at bana. Şimdi map'ten en kalabalık yer.
It's sport.
E-sport değil Berat, orası çok uzak. Direkt
Furkan hayır uzak değil. Sen rahat ol. Bak adamlar hemen oraya geliyor.
Ha, uzak. Harita çok küçük ya böyle.
Uzak geliyor değil mi? Era gibi geliyor.
Evet.
Sanki buradan pirson atlamaya çalışıyormuşsun gibi geliyor ama. Yani o buradan şey atlıyorsun. E, Yasnaya Polonya'ya atlıyorsun. Anladın mı?
Aynen.
Yani uçan çizgini o şeyi düşün. Era artısını düşün. Yasnaya Polonya'ya atlıyorsun. Hakikaten de Era çok büyük bir yer ha.
En büyük yer Miramar mıydı? Bir kend... Yok, Miramar'da herhalde.
Miramar aynen. Miramar bayağı büyük ya.
Miramar'da bence yüz sınır var ya, onu yüz elli aynı anda yüz elli kişi atlaması lazım ki anca. Yani maçlar öyle olsun.
Oyun biraz daha kısalsın ha. Miramar'da bir atlıyoruz. Bir saat sonra <laughs> maçta.
Aynen, R J'leri de öyle oluyor, bir saatte bitiyor.
Ben artık bazen sıkılıp çıktığım da oluyor benim. Furkan M dört buldum, M dört.
Hı. M dört mü?
M dört candır, gerisi heyecandır.
Ben de pompalı buldum.
<laughs> Sana.
Ama havalı bir pompalı bu.
Pompala. Hop şöyle hemen Furkan arabamız var.
Gördüm bunu.
Misafirimiz de Furkan.
Nerede? Bottur büyük ihtimal.
Sensin işte misafir. Şu arabanı park edeyim. Hemen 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 yapalım. Hemen loot su adamları arayalım. Çünkü izleyicilerimiz sıkılmasın.
Aynen. Maçları hızlı kesmeye çalışıyoruz çünkü.
Arkadaşlar linkimizde Discord adresi var.
Aynen, onu da söyle.
Oradan gelmeyi unutmayın.
Adamı hasta ettim.
<laughs> Adam hasta etmeyin, etmeyin bizi.
Eğer böyle videodan devamının gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben bir tane silah buldum. Ama silah nasıl bir silah?
Pompalı bir silah.
Hayır. Pompalı değil. Pompalı olsa anlarım.
Furkan. Bak.
Silah öyle bir silah ki.
Furkan bak burada ne buldum? Gemi.
Bir silah buldum.
Furkan P U B G'de gemi, gemi, gemi demek ne demek biliyor musun?
Ne?
Loot.
M K on iki bulmuşum.
İki tane dört x buldum ya. Bu ne bulduk?
M K on iki nasıl bir şey?
M K on iki. Valla ben hiç kullanmadım.
Bakalım. Evet.
Oğlum. Full şey buldum lan.
Ne?
altı x, iki tane dört x, iki tane altı x.
Oo, M dört yüz on altı buldum. Tamam.
Sen galiba bilmiyorsun Furkan. Gemi demek.
Veren sen o zaman iki tane altı x buldun ya, bir tanesini bana versene.
Hayır, iki tane dört x.
Tamam, bir tanesini bana versene.
Tamam. M K on iki buldum ben de.
Snip var ya bende.
Ama almayacağım. Ne snipi var?
Bende snip işte M K on iki var.
M K on iki snip mi manyak?
Evet, yani fazla snip gibi durmuyor ama yine snip biraz. altı x buldum Berat, gerek yok.
Ben de o zaman M K on. Mal. Bakayım. Bu var ya, bir şey söyleyeyim mi?
S L R gibi.
Oğlum hayır, M dört yüz on altıya şey takmışlar lan.
Aynen.
Fotoğrafa bak, M dört yüz on altıya şey takmışlar.
Ama bilmiyorum, değişik duruyor.
Ama sıkması da birazcık değişmiş.
Aa, M yirmi dört buldum ya, değiş ya, boş ver.
Furkan kar bul, bir şey bulursan bana söyle. Yani gerçekten keskin nişancı bulursan bana söyle.
Tamam. M yirmi dört buldum ama.
Hayır, nerede düşmeyeyim ya.
Ben iki x de buldum. Tamam.
Furkan elleri tutlama da bize de kalsın he.
Ya ben lootlayabildiğim kadar lootladım. Fazla lootlamaya çalışmadım zaten sen alırsın diye. dört x de buldum.
Aynen, alt tarafı bütün evleri bitirdim işte ya.
Hayır hayır, cidden tek alt katları lootladım. Evlere girmedim. Hatta bazı katlara bile girmedim. Aa, gemi falan var burada.
Gemiye girdin abi, gemiden çıktı.
S K S var biraz.
Nerede?
Burada. Burada.
Tamam, S K S ile M dört yüz on altı bir bence ya. M altı. Ya dursun dursun, almayacağım.
Ben işaret koydum.
Tamam, o aklımda dursun. Bulamazsak geri alırız.
üç numara. Kendini kaybet. Acaba şey denizden mi gitsek?
Furkan burada üç seviye çanta var.
Ben, bende var üç seviye çanta.
Tamam. Tamam Furkan kızım ya.
Sen de gemiyi full lootlamışsın ha.
E ne yapayım, sen evleri tutladın.
Tamam o zaman ben buradan bir tane jet ski'ye binip gidiyorum.
Furkan ama jet ski'ye binme.
Niye?
Çünkü o jet ski.
Furkan nereye gideceksin jet, jet ski ile ya?
Jet ski ile ben buraya gideceğim.
Nereye?
Haritada işaretledim.
Furkan ama jet ski ile gidilecek yer değil ki orası.
Nasıl jet ski ile gidecek yerde iki dakika gidiyorum ki.
Adamlar seni öldürür Furkan jet ski ile.
Oğlum ben jet ski ustası kullanıyorum. Ben bilmiyorum.
Tamam Furkan. <laughs> Jet ski ile git.
Ben yıllardır jet ski kullanıyorum.
Geliyorum Furkan. Furkan peşinden jet ski ile.
Orada iki tane daha jet ski vardı.
Jet. <laughs> Anasını sikeyim.
Liman kente geldik. Deniz fenerinin oradayım. Gel.
Deniz feneri.
Bir sürü jet ski var burada ya.
Aynen jet ski dolu her taraf. Oho jet ski'ye bak nasıl gidiyor.
Ana, o alan adamı verdi lan, tekrar jet ski'ye binip gidiyorsun.
Oha.
<laughs> Başına geldik lan.
Yo boşuna gelmedik. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Gel. Ben jet ski'ye bineceğim. Gidelim gidelim. Orada araba var.
Ben sen burada köprüden, köprüden gireriz alana. Ben şimdi dedik ki jet ski'li.
Ne yapayım, başka bir şey mi var?
Beni de ayağa kaldırdı.
Tamam buradan haritaya geçmeye gidelim. Arabaya bile gerek yok fazla.
Jet ski'de bile ben hemen gitmek istiyorum Furkan.
İşareti kaldır dedim. Sen buralardasın, geziyorsun. Gidiyorsun sen.
Jet skici Furkan. <laughs>
Aa, aa adam adamın ayak sesini duydum.
Furkan, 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 Furkan kaç kaç kaç. Şimdi Furkan ben burada vurmam yok mu adamı peki? Altı ski ile.
Araba var.
Araba mı var?
Hı hı.
İçinde adam var mı? O, oyunda adam mı var oğlum? Oyunda adam mı kaldı?
Tamam ben seni alıp geliyorum. Neredesin?
Furkan arabayı. Oğlum hiç adam bulamadık. Seyirciler sıkılacak. Hayır. Bak abone düşüyor Furkan şu anda.
Hadi Berat gel araba bin. Düt düt.
Tamam geleyim Furkan. Sen yeter ki iste. <laughs> Jet ski Furkan.
Gel seni kalabalık yerlere götüreceğim. Bak düğün konvoyu gibi gezeceğiz. Allahu Ekber, ben arabadan atladım.
Senin olmayan beynini öpeyim.
<laughs> Daha sen Buraya.
Gelsene lan.
Sakat gidiyor.
Gelsene Furkan.
Tamam dur ben çıkmasın.
Tamam ben seni koruyayım Furkan. Nasıl koruma taktiği?
Berat ne yaptın lan? Koruyacağım diye. Tamam ya boş ver sen hadi ilerleyelim.
Bir dakika benim tavam var mı? Tava yok ya. Furkan sen tava var mı Furkan?
Bakayım. Ne bileyim ben, vardır herhalde.
Çık bakayım hele var mı? Sana bir şey yapacağım sihirbazlık.
Ya biliyorum Berat tava atacaksın ya.
Hayır lan vallahi sen sen var mı? Bak bir.
Yok.
Tüh. Bin. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Gel gel loot var bak burada. Berat arabayla çarpıp benim canımı götürme ya.
Ha canın gitmiyor bak ben diretme. Furkan ben gidiyorum drop'a. Pardon.
Sen, hayır, sen drop'a git, ben de arkanda geliyorum. Adam var.
Furkan adam var.
M yirmi dördü çektim. Bir vurdum.
Furkan vallahi adam var burada.
Bir tane daha vurdum, bayıldı.
Çabuk bana gel. Çabuk bana gel. Ayak sesi var burada. Gerçek adam, gerçek adam var Furkan burada. Furkan bomba atıyor bana.
Tamam bana doğru gel sen de.
Lan gelemem adam burada diyorum.
Tamam geliyorum, bekle. Kendi yerinde kal, sakin ol. Ar
Furkan koş aşkım koş.
geldim geldim bak arkandayım.
Bak şu an tam evde şu an. Tamam gel buraya ses gelir. Furkan gel içeri girelim.
Var bir leşim var. O adam öldü. Berat bence gel şu evde pusalım biraz, zaten alan alana doğru gidiyoruz. Alanı toplayalım.
Lan adam evimizde adam. Üst katta.
Olsun, o da bizim misafirimiz olur artık.
Lan öldürmemiz lazım yoksa bizi öldürür.
Şu an bence tek amacımız alana gitmek olsun, yoksa öleceğiz.
Senin gibi arkamızda adam bırakacak değiliz Furkan biz. Belki Furkan şu adamı şu an belki öldüremezsek yarın, hani yarın derken önümüzdeki işte ben sana ne diyorum sen ne diyorsun?
Aa ayak seslerini duyuyorum.
Önümüzdeki maçlarda belki şey olabilir Furkan.
Neredesin lan? Çık lan ortaya.
Takım arkadaşları bizi öldürebilir.
Etrafın sarıldı lan.
Ya çıkacaksın ya da çıkacaksın.
Etrafın sarıldı oğlum. Ya çıkacağım ya öleceğim.
Ya gel gidelim ya boş ver.
Bak Berat alanı öleceğiz ha.
Hadi gel.
Silahı bırak, silahı bırak, koş.
Ha, araba var gelsene. Aa Furkan seni bekleme ben gidiyorum ya.
Siktir gidiyor ya.
Arkandayım Furkan.
Berat öldüm.
Sana mı sıktı?
Taradılar.
Furkan.
Hayır bayıldım. Berat sen kendine bak. Sen benim canıma bak.
Tamam.
Arkandayım.
Onu var ya. Senin intikamını alacağım Furkan.
Tamam Berat. Ve hala kurtarabilirsin gibi geliyor iki numara. İki numara gel, iki numara. İki numara gözün yağını yedim, iki numara gel.
Gelmiyor mu şerefsiz?
İki numara gitme, önümden geçti.
Dört numara da orada Furkan.
Heh. Hadi hadi iki numara öleceğim. Lan.
Kurtarmadı mı seni?
Öldüm. Adam iki numara da öldü ki. Ben neredense her, her Livik maçında ölüyorum. Berat'ı izliyorum ya.
Çünkü sen sadece beni izlersin aslanım.
Tamam Berat.
Yusuf o. Vah vah çocuk öldü tüh. Çok da umurumdaydı sanki. Çok da umurumdaydı sanki. Furkan adam nerede lan?
Bilmiyorum, görmüyorum ki.
Şurada galiba. Artık ölmüştür galiba.
Sen, sen alana gir. Beni git bas, zaten iki kişi kaldınız. Üç kişi var şu an.
Bakalım bakalım arkama da bakayım şöyle. Beyler bayanlar merdivenden kayanlar. Berat abiniz geldi, ellerinizi kaldırın. <laughs> Furkan o değil headshot yemem yok mu peki şu an? Araba geliyor.
Bakalım. Aha araba geldi Berat. Berat sık Berat. Berat araba. Berat benim hırçımı çıkar Berat. İşlerinden geç Berat. Aha. Aha bak sekiyor sekiyor. Sekiyor bak aşağıda bak. Aşağıda.
Onunu hile.
Hile değil de A W P'si var.
Beyler. M dört var be. Ya kanka kafasını çıkar çıkarmaz nasıl vurabiliyor?
Bakalım. Hadi bu adam dört numara. Bir kişi daha alır mısın?
Kanka net hile bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu da alacak bak.
Bakalım dört numara ölecek mi? İnşallah ölmez.
Net hile adam bak. Teke tek kaldıran net hile. Benim var ya.
dört numara alanından ölecek.
Hadi hadi bakalım. Bak, o adam kesin pusuyor şu an. Oralarda pusuyor, geziyor bir yerlerde.
Hile oğlum hile, net hile bak. Adam çıkar çıkmaz bak zıpladı yere.
Aa çatıda çatıda.
Hani lan?
Çatıda. Az önce gördüm. O adam tava aldı.
Ya tava alma, beyinsiz misin ya?
Tava aldı ya. Çatıda adam.
Hani lan ben niye görmüyorum?
Az önce gösterdi kendini. Çatıda zıplıyordu. Gördün mü?
Ama şurada.
Şu ama şu önü, evin önündeki çatı var ya, ama şu o çatıda. Az önce orada zıplıyordu gidiyordu.
Tava alırsan var ya senin ben olmayan aklını. Ses çıkarmıyor bilerek. Ya da belki de gitti. Hile oğlum hile, bu adam da ölecek bak seyret.
Aha satmış. Tuzağa çekiyor şu an.
Hani neredesiniz?
Sağda görmedim mi? <laughs> Sen de hiçbir şey görmüyorsun abi.
Aa, adam sağda, adam sağda, adam sağda.
Evet.
Dur söyleyeyim. Dört adam sağda, tam önünde bak. Tam önünde sağ tarafta azıcık. Ha oralarda. Sağda, sağ tarafta sağ. Dört numara sağ tarafta adam beyazlı. Arkanda kalıyor, arkanda. Ha o tarafta. Evet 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 yes yes yes. Yabancı mı lan bu? Evet.
<laughs>
Yes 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 yes. Bak. Yes bak yes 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 yes. Anasını satayım çocuğu. Beynine tüküreyim. Go go. Let's go.
Hadi ya. Molotof attı.
Adam iyi oynuyor belki.
Bence adam iyi oynuyor. Arkada bomba sesleri falan geliyor lan. Şu an kıran kırana bir mücadele. Kim kime artık. Aa adam solda solda lan solda kör. Kör ağacın orada.
Ben de gördüm.
Lan solda.
Sol, ağaç dibi, ağaç dibi, ağaç dibi, sol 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 sol. Lan sol taraf sol. Öldü, beynine koydum.
Left left left.
Lan önünde. Hayır senin kör gözüne.
<laughs> Lan hala oraya bakıyor solda. Sen
Lan sağ lan gör ben. Ben de gördüm şu an oyun yapıyor oğlum, bilerek yapıyor. Lan solda.
abi oyun <laughs> adam
Gördüm mal. Daha yeni gördü. Senin olmayan aklını. Adam A P K kalmış be.
evet. Abi adam görüyor.
Sevinme lan boşuna. Bir de seviniyor mala bak. Neyse arkadaşlar bu videoda böyle olsun.
<laughs> Berat biraz sinirlendi.
Kendinize iyi bakın. İyi günler.